Başla.
Mehmet Kaya Mardin. Bu şarkıyı anneme armağan ediyorum. Ve de bütün sevenlerime Kıbrıs'tan Mardin'e kadar yolluyorum. Saçıma kına sürme sultanım, henüz on sekize girmiş gibiyim, girmiş gibiyim. Belki senden üç beş yaşlıyım ama zincire vurup aslan gibiyim. Seni sevdim desem yar yar belki kızarsın. Şımartmışlar seni yer yer, hatır kırarsın. Alacak mı verecek mi kardeş bilmedim. Geli gittin hesabını görmedin. Ey ben Allah'tan umudumu kesmedim. Umutları kaldı kardeş yarına. Güneş doğar bugün kara baktıma. Zoruna mı gitti kardeş zoruna? Bilemez ki insan çıkar yarına. Sevgine de sarıl umutlarına. Derdim çoktur benim kardeş az değil hani. Benim derdim az değil. Tamam, kapat.